Merhaba ve size özel hazırladığımız bu kaynak incelemesine hoş geldiniz. Bugün elimizde Kaplan Gözü, Güç ve Denge Taşı başlıklı bir metin var. Onu mercek altına alacağız.
Evet, merhaba.
Bu metin biliyorsunuz doğal taş uzmanı Neriman Çınar'ın bilgilerini de içeriyor. Bizim amacımız da metinde ne anlatılıyorsa, hani kaplan gözü taşının özelliklerini, tarihini, ona atfedilen etkileri, enerjiyle olan bağını filan sizin için derinlemesine incelemek.
Hı hı.
Başlangıç olarak yani taşın adı bile bir acayip değil mi? O kaplanın gözünü andıran parlatısı lafı hemen dikkat çekiyor. Pekala, hadi bu konuyu biraz daha açalım bakalım.
Evet, isim gerçekten de taşın belki de en çarpıcı özelliğine işaret ediyor. Doğal dünyada isimlendirmeler genelde böyle görsel ipuçlarından yola çıkar bilirsiniz.
Doğru.
Kaplan gözünün o ipeksi, hani ışıkta hareket eden parlaklığı, çatoyensi deniyor buna. İsminin hakkını veriyor yani. Ama metin hemen bize şunu hatırlatıyor. Bu taş sadece görsel bir nesne değil, çok daha derin anlamları var.
Evet.
Kaynakta da belirtildiği gibi yüzyıllardır şifa ve koruma gibi amaçlarla kullanılmış olması, ona yüklenen değeri, o mistik havayı bayağı pekiştirmiş aslında.
O zaman şu görsel özelliklerle bir başlayalım, ne dersiniz? Metin, taşın renklerini işte altın sarısı ve kahverengi tonlar olarak anlatıyor. Ama sanırım asıl olay ışık altında beliren o sanki hareket ediyormuş gibi duran parlak bant.
Evet, o ipeksi görünüm dediği şey.
Aynen. İpeksi görünüm diye de tarif etmiş. Yani kaynak diyor ki taş estetik olarak bayağı güçlü, çekici bir şey.
Kesinlikle öyle. Görsel cazibesi tartışılmaz fakat kaynağın hani ısrarla üzerinde durduğu bir nokta var. Bu estetiğin ötesindeki anlam katmanı. Metin, kaplan gözünü temel olarak bir güç ve cesaret taşı olarak tanımlıyor.
Güç ve cesaret.
Evet, bu algının köklerinin ne kadar eskiye dayandığı, nasıl olup da günümüze kadar geldiği metnin ilgi çekici yönlerinden biri bence. Yani kaynak bize sadece "Aa, ne güzel bir taş" demiyor, aynı zamanda kültürel, sembolik bir ağırlığı olan bir nesneden bahsediyor. Bu güç ve cesaret teması sanki taşın diğer tüm özelliklerin anahtarı gibi. Metin boyunca bunu görüyoruz aslında.
Bu güç ve cesaret vurgusu metindeki o tarihsel kullanımla ilgili detaylarla daha da ilginçleşiyor sanki. Kaynakta altı çizilen bir bilgi var, gerçekten dikkat çekici. Eski çağlarda savaşçılar bu taşı yanlarında taşırmış.
Evet, o kısım ilginç.
Metne göre bunun sebebi de taşın onlara koruma sağlayacağı ve hani içsel bir güç vereceği düşüncesiymiş. Bu taşın sadece güzel bir obje ya da jeolojik bir şey olarak değil, aynı zamanda kişisel bir koruyucu, belki bir tılsım gibi görüldüğünü gösteriyor, değil mi?
Aynen öyle.
Metin bu noktada bize önemli bir kültürel kod veriyor aslında. Bu tarihsel bağlamı, yani savaşçıların o koruma ve güç arayışını günümüzdeki inanışlarla bağdaştırdığımızda metnin çizdiği resim daha da netleşiyor.
Hı, nasıl yani?
Şöyle ki, kaynağa göre bugün de kaplan gözünün kişinin özgüvenini arttırdığına, karar verme süreçlerini desteklediğine, zihinsel odaklanmayı keskinleştirdiğine inanılıyor.
Anladım.
Metnin işaret ettiği ilginç süreklilik şu bence: güç, cesaret, korunma gibi temel insani ihtiyaçlar çağlar boyunca pek değişmiyor. Dün savaş meydanındaki savaşçı için ne kadar önemliyse, bugün belki de modern hayatın zorluklarıyla, stresiyle başa çıkmaya çalışan bizler için de o kadar önemli olabiliyor. Metin, kaplan gözünün bu evrensel ihtiyaçlara sembolik bir yanıt sunduğunu, bu yüzden de popülerliğini koruduğunu ima ediyor gibi geldi bana.
Peki, metin bu tarihsel ve sembolik çerçevenin üzerine hangi spesifik faydaları koyuyor? Kaynakta bayağı çeşitli bir liste var aslında. Şöyle bir sıralayayım isterseniz.
Tabii, bakalım.
Birincisi, sindirim sistemiyle ilgili rahatsızlıklara iyi gelebileceği söyleniyor. İkincisi, inatçılık gibi tutumları yumuşattığı ve olaylara daha net bir bakış açısı kazandırdığı ifade ediliyor.
İlginç.
3. Astım gibi solunum yolu rahatsızlıklarında destekleyici olabileceği aktarılıyor. 4. Cesaret ve özgüven artışı ki bu zaten ana temayla çok uyumlu.
Evet, o zaten beklenen bir şeydi.
Aynen. 5. Sevgi ve mutluluk duygularını beslediği, çoğalttığı düşünülüyor. 6. Sinirsel spazmların hafiflemesine yardımcı olabileceği söyleniyor. Ve son olarak bireyin kendi ayakları üzerinde durma, yani o bağımsızlık hissini güçlendirdiği vurgulanıyor. Liste hem fiziksel hem de psikolojik, duygusal alanlara dokunuyor gibi. Bayağı geniş.
Evet, liste oldukça kapsamlı ve farklı alanlara yayılıyor gerçekten. Bunları kaynağın sunduğu bilgilerle şöyle bir tematik olarak gruplandırabiliriz belki. İşte sindirim, astım, spazmlar gibi konular daha çok bedensel iyilik haline yönelik gibi.
Doğru.
Bağımsızlık gibi temalar daha çok zihinsel ve duygusal dengeyle ilgili görünüyor. Metnin burada yaptığı şey aslında tüm bu farklı faydaları taşın özü olarak tanımladığı o güç, denge ve cesaret kavramlarına bağlamak.
Hmm.
Mesela cesaret ve özgüven artışı doğrudan güçle ilişkili, olayları net algılama ve inatçılığın azalması bir tür içsel dengenin kurulmasına işaret ediyor olabilir belki de. Hatta metnin sevgi ve mutluluğun çoğalmasından bahsetmesi bile belki de bu içsel denge ve güce ulaşıldığında ortaya çıkan doğal bir sonuç olarak yorumlanıyor olabilir.
Kaynağın bu faydaları sıralarken sunduğu çeşitlilik, taşın ne kadar çok yönlü bir sembol olarak görüldüğünü de gösteriyor aslında.
Peki bu noktada akla şu soru geliyor tabii. Metin bu kadar farklı etkinin, yani sindirimden tutun duygusal dengeye kadar nasıl bir mekanizma ile ortaya çıktığını açıklıyor mu? Yoksa bunlar daha çok bir inanış, bir duyum seviyesinde mi kalıyor?
Metin, bu etkilerin altında yatan mekanizmayı böyle bilimsel bir dille açıklamıyor, onu söyleyeyim. Daha çok inanışlar ve geleneksel kullanımlar üzerinden aktarıyor. Ama bu faydaların kaynağı olarak gösterdiği bir başka katman daha var. Enerji ve çakra bağlantısı.
Ha, evet.
İşte burası metnin sunduğu açıklama modelinin bir parçası gibi duruyor sanki.
Evet. Metin taşın bir de enerji dengeleme özelliğinden bahsediyor ve bunu belirli enerji merkezleriyle, yani çakralarla ilişkilendiriyor. Özellikle kök, sakral ve solar plexus çakraları vurgulanmış. Belki burada hani çakra kavramına çok aşina olmayan dinleyicilerimiz için kısaca bir değinmek iyi olabilir. Metnin bahsettiği bu çakralar bedendeki temel enerji merkezleri olarak kabul edilen noktalar, değil mi?
Aynen öyle.
Peki kaynak bu özel çakralarla kaplan gözü arasında nasıl bir bağlantı kuruyor tam olarak?
Metnin bu konudaki açıklaması oldukça ilginç aslında. Kaynağa göre kaplan gözünün enerjisi özellikle bu üç alt çakra ile rezonansa giriyor. Yani onlarla uyumlu çalışıyor. Kök çakra genellikle hayata kök salma, fiziksel dünyayla bağlantı, güvenlik ve istikrarla ilişkilendirilir.
Topraklanma gibi yani.
Evet, tam olarak. Metin de bunu hayata daha sağlam bağlanmayı desteklemesi olarak yorumluyor. Yani kişinin kendini daha güvende, daha yere sağlam basar hissetmesine yardımcı olduğu düşünülüyor. İkinci olarak sakral çakra var. Bu merkez duygularımızla, yaratıcılığımızla, ilişkilerimizle, yaşamdan keyif almayla bağlantılı. Metin, kaplan gözünün bu çakrayı dengeleyerek duygusal dengeyi korumaya yardımcı olduğunu belirtiyor.
Duygusal denge.
Üçüncü olarak da solar plexus çakrası geliyor. Bu da bizim kişisel gücümüzün, irademizin, öz saygımızın, kimliğimizin merkezi gibi kabul edilir. Taşın bu çakrayla ilişkisi metinde zaten defalarca vurgulanan o özgüven artışı, cesaret ve karar verme gücü temalarıyla tam olarak örtüşüyor.
Yani metin aslında şunu mu diyor? Taşın enerjisi bu üç temel merkezi, topraklanma, duygusal akış ve kişisel güç etkileyerek bir tür genel denge ve güçlenme hali yaratıyor.
Metnin sunduğu çerçeve tam olarak bu. Evet. Bu çakra bağlantıları daha önce saydığımız o spesifik faydalar için bir tür açıklama mekanizması gibi sunuluyor metinde.
Yani metnin kendi mantığı içinde belki de kök çakranın dengelenmesiyle gelen o sağlam bağlanma hissi kişinin daha cesur adımlar atmasına zemin hazırlıyor olabilir. Ya da sakral çakradaki denge sevgi ve mutluluğun çoğalmasına veya inatçılığın azalmasına katkıda bulunuyor olabilir. Solar plexusun güçlenmesi ise doğrudan özgüven ve bağımsızlık duygularını besliyor olabilir. Metin bu bağlantıları bu kadar doğrudan kurmasa da çakra bilgisini ve fayda listesini bir araya sunarak okuyucunun bu tür çıkarımlar yapmasına olanak tanıyor. Bu da metnin kendi içindeki tutarlılığını, anlatısını güçlendiren bir unsur bence.
Yani ne yapmak lazım? Taşı kullanmak, dokunmak, yanında taşımak gibi şeyler mi kastediliyor?
Metin kullanım şekilleri konusunda çok detaylı bir bilgi vermiyor açıkçası. Ama o yanlarında taşıma inanışından bahsettiği için taşla fiziksel bir temasın veya en azından yakınlığın esas olduğu anlaşılıyor. Zaten doğal taşlarla ilgili genel inanışlarda da genellikle bu böyledir. Taşın enerjisinin kişisel enerji alanıyla etkileşime girmesi için yakınlık önemli kabul edilir.
Anladım.
İşte o bahsedilen fiziksel, duygusal ve zihinsel faydalara yol açtığını ima ediyor. Ancak şunu da belirtmek gerek. Metin bu süreçleri daha çok bir inanç ve deneyim alanı olarak sunuyor. Hani kanıtlanmış bilimsel gerçekler olarak değil. Amacı daha çok bu taş hakkındaki kültürel ve belki biraz daha ezoterik bilgiyi aktarmak gibi görünüyor.
Anlıyorum, yani kaynak kaplan gözünü hem fiziksel güzelliği hem de ona atfedilen o metafiziksel özellikleriyle bir bütün olarak ele alıyor. O zaman bu derinlemesine incelememizi yavaştan bir sonuca bağlayalım. Elimizdeki Kaplan Gözü, Güç ve Denge Taşı metni ve içindeki Neriman Çınar bilgileri ışığından neler öğrendik? Özetlersek,
Şöyle bir toparlayalım, evet.
yapmamız gerektiğini söylüyor.
Evet, metnin ana mesajı bu görsel çekiciliğin taşın taşıdığı derin sembolizmle birleştiği yönünde. Tarihsel olarak baktığımızda eski savaşçıların koruma ve içsel güç kaynağı olarak gördüğü bir obje.
Hı hı.
Günümüze geldiğimizde ise metin bu algının aslında dönüşerek devam ettiğini gösteriyor. İşte özgüven eksikliği, kararsızlık, odaklanma zorluğu gibi modern insanın sıkça karşılaştığı durumlarda destekleyici olduğuna inanılıyor.
Ve metinde sıralanan faydalar listesi de bu çok yönlülüğü destekliyor gerçekten. Sindirimden astıma, inatçılığın azalmasından sevgi ve mutluluğun artışına kadar uzanan geniş bir etki alanı tarif ediliyor. Son olarak da bu etkilerin enerji bedenindeki yansımaları üzerinde duruluyor.
Aynen, o çakra bağlantısı.
Kök, sakral ve solar plexus çakralarıyla kurulan bağlantı, metne göre taşın kişiyi topraklama, duygusal dengeye kavuşturma ve kişisel gücünü ortaya çıkarma potansiyeli taşıdığını gösteriyor.
Tam olarak öyle. Metinin genel çıkarımı, Kaplan gözünün hem fiziksel varlığıyla, yani görünümüyle, hem de ona atfedilen enerjisiyle kullanıcıya bir tür bütünlük hissi, güç, sevgi ve denge sunduğu yönünde.
Peki, tüm bu bilgileri değerlendirdikten sonra akılda kalıcı ne gibi bir düşünceyle ayrılabiliriz bu incelemeden? Sizin son bir yorumunuz olur mu?
Şöyle bir düşündüğümde, metnin sunduğu tüm bu bilgileri göz önüne alırsak, özellikle o olayların daha net algılanması ve inatçılığın azalması gibi ifadelere odaklanabiliriz belki. Yani belki de kaplan gözü gibi sembolik değeri yüksek bir nesneyle kurulan ilişkinin en temel etkisi, sizin kendi içinizde bir niyet oluşturmanıza yardımcı olmasıdır.
Nasıl bir niyet?
Şöyle, o taşı elinize aldığınızda veya yanınızda taşıdığınızda, belki de farkında olmadan bilinç altında daha net görmek istiyorum, daha dengeli olmak istiyorum, daha cesur davranmak istiyorum gibi niyetleri harekete geçiriyorsunuzdur. Metin doğrudan bunu iddia etmese de sıraladığı etkiler böyle bir içsel odaklanma ve değişim arzusunu tetikleyebilecek türden. Yani belki de asıl güç taşın kendisinden çok sizin ona yüklediğiniz anlamda ve onun aracılığıyla kendi içinize dönme, kendinizde bir şeyleri değiştirme niyetinizde yatıyordur. Bu metnin bize sunduğu bilgiler üzerine düşünebileceğimiz farklı bir katman olabilir sanki.
Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer oldukça kışkırtıcı bir son not oldu. Çok teşekkürler bu yorum için. Ve tabii bu kaynak incelemesinde bize eşlik ettiğiniz için size de çok teşekkür ederiz sevgili dinleyiciler. Umarız Kaplan Gözü taşına dair bu derinlemesine bakış sizin için hem bilgilendirici hem de düşündürücü olmuştur. Başka bir incelemede görüşmek üzere.